Yanımızda Gülşen Hanım olacak. Üzerimde gördüğünüz şal ve daha niceleri. Hep birlikte izliyoruz.
Hoş geldiniz, Erdemli'mizi şenlendirdiniz. Burada bulunmakla çok güzel şeyleri keşfetmiş olacaksınız. Limon diyarına hoş geldin. Ben e, Gazi İşletme mezunuyum. Üniversiteyi bitirdikten sonra e, herkes memur olma çabasındadır. Ben de kendi işimi kurup kendi çabamla bir yerlere gelmek istedim. E, iç giyim sektörüyle önce işe başladık. Daha sonra bu tesettür giyime çevirdik. Şu anda da on birinci yılımızı tamamladık burada. Çok da güzel bir aşamadayız.
Peki burada ne tarz ürünler bulabiliyoruz? Biraz bunlardan bahsedelim.
Biz de hem köylü kesimimize hem de kentli kesimimize hitap edebilmek için çaba harcıyoruz. Gördüğünüz üzere büyük bedenden, e, otuz dört bedene kadar hizmet ediyoruz. Yani büyük bir yelpazeyi içerisine alıyor. Hem tesettür giyimde, e, düğünde gitmek istediğinde, klasik bir yerde giyinmek istediğinde, günlük spor giyim giyinmek istediğinde her türlü çeşidi bulabileceği bir mağaza haline getirmeye çalışıyoruz.
Peki efendim, ortalama kaç çeşit ürünümüz var burada şu anda?
<laughs> Ne yazık ki bu sayıda size çok fazla bir rakam, yani en azından, e, bir beş bin adetin üstünde bir çeşitten bahsediyoruz burada. Çok çok büyük bir rakamımız var. E, çok da fazla yelpazemiz var. Biz burada annesinden çocuğuna tutana kadar, iç giyiminden çorabına varana kadar geniş bir yelpazeye hitap ediyoruz. Çünkü bir bayan dükkanımıza bayanlarla birlikte olduğumuz için alışveriş yaparken sadece bayan gördükleri için geldikleri zaman rahat bir şekilde hoş sohbetimizi yaparak alışveriş yapmalarını istiyoruz. O yüzden de girdiklerinde memnuniyetle bütün ihtiyaçlarını giderip başka hiçbir yere uğramalarına ihtiyaç duymadan eksiklerini görmelerini istiyoruz. Yelpazemizi bu yüzden çok geniş tutmaya çalışıyoruz.
Peki efendim, tesettür giyimde moda var mıdır?
Bu sektörde biliyorsunuz son dönemlerde çok ciddi bir gelişme kaydetti. O yüzden de trendler çok hızlı değişiyor. Biz de bütün bu trendleri sonuna kadar yakalamak için çaba harcayan bir firmayız.
Peki iki bin yirmi bir modası tesettür giyimde nedir?
Evet, şimdi kış sezonunda kiremit ve, e, kırmızı ön plandaydı. E, şimdi yaz sezonunda gül tonları, e, ve yine kırmızı çok hızlı bir şekilde geliyor. E, lilayı daha hareketli bir şekilde göreceksiniz. Kışta hafif hafif lilanın esintileri başlamıştı. Yazda bunu daha yoğun hissedeceğiz. Daha açık renklerin yoğun olduğu, e, bir sezon geliyor, bizi bekliyor bomba gibi. Yaz sezonu zaten bizim için çok değerlidir. Burası genel anlamda yazı yaşayan bir memleket olduğumuz için bizde yaz cıvıl cıvıl geçer.
Peki efendim, ürünleri kendiniz mi seçiyorsunuz? Kendi zevkiniz var mı bu dükkanda?
Eee, baştan sona kendi zevkim diyebilirim. Çünkü, eee, bütün ürün alımlarını, eee, kendi zevkimize göre, tabii elemanımızın da büyük katkıları oluyor ama, eee, genel anlamda kendi zevkimize göre, müşterilerimizin bizi yönlendirmesine göre alışverişlerimizi yapıyoruz.
Peki kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyorsunuz? Bundan bahsedelim.
Tabii iki kişilik bir ekibiz, elemanım ve ben. Yoğun bir şekilde müşterilerimizle birebir teması seviyorum. Çünkü müşteriye böyle, eee, kendim sıcak ilişkimizi kurmak istiyorum birebir. Çünkü biz burada hem arkadaşız, hem dostuz, hem de müşterimiz. O samimiyeti kurmadıktan sonra bence her şey eksik kalıyor. Gündemi özellikle takip ettiğimiz için, eee, müşterilerimizi yönlendirme konusunda çok yardımcı oluyoruz. Müşterimiz mesela nikaha gidecek, başörtüsünü yapamadı, yetiştiremedi. Yanımıza gelir, hemen o işlemlerini de hallederiz. Onlara her türlü hizmet vermekten yana, eee, sonuna kadar açığız.
Peki efendim, burada birbirinden güzel ve renkli şal ve eşarp modelleri görüyoruz.
Evet.
Biraz bunlardan bahsedelim.
Eee, biz ipek grubundan da çeşit bulunduruyoruz. Normal, eee, ipek olmayan gruplardan da, pamuklu gruplardan da çeşitlerimiz bulunuyor. Dediğim gibi bu grupta da yine çok fazla bir ürün yelpazemiz var. Her türlü ürün çeşidini bizde kesinlikle bulabilirler. Eee, dediğim gibi bu dönemde evet, eee, şimdi sadeler, eee, spor tunikler ön planda olduğu için şallarda desen ön plana çıktı. Öyle olunca kaz ayağı desenler, biraz daha leopar desenler ya da biraz daha renklerin bir araya geldiği kombinasyonların olduğu şal desenleri ön planda. Eee, bizde de dediğimiz gibi her türlü çeşidi bulmak çok mümkün.
Müşteri memnuniyeti ve müşteri portföyünüzden bahsedelim biraz da.
Biz müşterilerimizle dediğim gibi genelde, eee, samimi ilişkiler kurmayı seviyoruz. Instagram'da da arkadaşlara zaten anında dönüş yapmak için çaba harcıyoruz. Eee, sıcak, samimi sohbetler halinde biz istedikleri şekilde kendilerine yardımcı olmak isteriz. Bize mesela atıyorum, eee, bedenlerini tam tespit edemeyebiliyor bazı müşterilerimiz. Yani işte ya da kalıplarda bedenler farklı olduğu için anlamakta güçlük çekebiliyorlar. Bize bir fotoğraflarını gönderdikleri anda onların hangi beden olduklarını ben rahatlıkla söyleyebilirim. Bu işi profesyonel yapıyoruz çünkü. Hangi bedende size şu bedenin çok sağlıklı olacağına inanıyoruz deyip kesinlikle yardımcı oluruz zaten. Hiçbir sorun yok.
Peki efendim, biliyorsunuz malum pandemi dönemindeyiz, bir salgınla uğraşıyoruz. Dükkanınızda ne gibi hijyen önlemleri aldınız?
Tabii ki de bu temizlik her şeyden önemli. Biz bayanlar için zaten biliyorsunuz çok çok önemli. Biz eskiden beri, e, bu konuda çok hassastık zaten. E, şimdi tabii ki de düzenli olarak ilaçlamalarımız yapılıyor. E, ondan sonra zaten dezenfektandır, ateş ölçmeydi. Bunların hepsine zaten önemli bir şekilde dikkat ediyoruz. Kesinlikle maskesiz asla iletişim zaten kurmuyoruz ve kapıdan girdiği anda da müşterilerimizi bu konuda hassasiyetle önemli mutlaka kendilerine uyarıda bulunuyoruz. Zaten halkımız da bu konuda Oldukça duyarlı ve herkes gerçekten bütün elinden geldiğince gayretle bu pandeminin bitmesi için çaba harcıyor. Mersin'e gelmeden tatil yaptık demeyin. Buranın tadına mutlaka bakmanızı öneririm. Güzel limonumuzdan, e, cezeryemizden yemeden buralardan gitmeyin.